Camp yaptım durumuna düşmemek için de bazen öyle olabiliyor.
Ama bu son, son dakika artık. Son dakikada yapabilirsin.
Evet.
Bütün oyun yapmadın ki.
Ha doğru, o da vardı.
Ama burada <clears throat> takım ismini yanlış yazmışız ya.
<chuckles> Mehmet de demiş ki Cenk sana katılıyorum, yirmi saniye vardı, yatsalar alırlardı. Yan yana kaldı.
Niye yanlış yazmışız?
<chuckles>
Bu arada Rail bütün jump'ları yapıyor. Dikkat ettim de. Bayağı çalışmış.
Yapıyor ya, iyi.
Ha, meydandan yağa atladı. Yağdan o Hyper'ın oradan yukarı çıktı. Asansöre zıpladı. Çalışmış bayağı yani.
Bak deplasman yani Leo'lar seçti Age'i. Ee, buradaki olay Leoner'a burada verirlerse Rail'i, sarı odayı, bu oyunu da kaybederler.
Şimdi eski istatistiklere baktım. E şimdi bakıyorum on beş frag almış Leoner. Sword dokuz almış. Bu tam tersiydi. Demek Leoner yani tutmalısı lazım kişi bence Leoner'di burada. Rail'ler tutsalardı iyi olurdu.
Şimdi esas e, burada ne olacak? Onun yorumunu alalım sizlerden.
Valla burada bana kalırsa, e, eğer Real'le X-Men iyi taktik yaparlarsa, buradaki taktik de ne onlara karşı? Benim düşüncem, e, bir kere mutlaka Rail bölgesine asansörü ve sarı odayı tutabilmeleri lazım. Bir altı yedi dakika tutsalar, belki beş dakika bile tutsalar, e, öne geçseler, ondan sonra bir defans yapsalar alırlar. Ama Leoner'a verirlerse Rail'i oyunun başında ve sarı odayı, fark açılır, kopar gider. Benim düşüncem bu.
Burada spawn da önemli ya. İlk nerede çıkacak bakalım takımlar. İlk beş dakikayı o kararlaştırıyor neredeyse.
Yani yine toplama şansın var.
Evet.
Yani şöyle, e, toplayabilirsin işi aslında. E, sonuçta, e, rail'i alıyor ama daha armor alamıyor o sırada. E, muhakkak birisi de ya sarı odada ya da alt rokette doğmuş oluyor. Yani daha böyle zayıf oluyor herkes baktığın zaman. Ama işte taktik yapmayı bilmek lazım. Bir de burada uyum çok önemli. Takım arkadaşınla uyumlu olman. Mesela bizim dün yaptığımız maç, e, şeyle, Skolar'la H'te biz, e, Shit'lerle hiç takım olamadık dün. İkinci maçta. Çok kötüydük. Ben de çok kötü oynadım. O da çok kötü oynadı. Çünkü çok kopuk oynadık birbirimizden. Ama ucu ucuna aldık maçı.
Evet. Burada biz taktik yapamadık. E, şahsen ben yeni config ayarladım da.
Yani hiç ve haralı huralı oynadık.
Ee, ilerleyen maçlar.
Yani
Aslında sen daha iyi o. Ben daha çok fark olur diye bekledim. O yüzden hiç skora bakmadım bile mesela dünkü maçta.
Yo, çok agresif.
Yo, ikinci maç gayet güzeldi ya.
Evet.
Yani çekişmeliydi.
İşte ikinci maçta bilekler daha fark açar diye düşündüm ben.
Yo, hiç yapamadık.
Yani yok yani bu
Buradaki taktikleri onların iyiydi normalde. Onlar da kötü oynadı demek ki.
yani yo, Blood iyi oynadı. Hatta bayağı başta biraz farklı açtınız siz sonradan.
Evet.
O, o,
Biz a-, şey yapamadık. E, harita kontrolünü de alamadık. Harala gürele oynadık. Kim kimi vurursa artık diye. Strateji de yapamadık.
Evet.
aynen öyle oldu. Bu arada yayına Yayına baktım.
Öyle ama keyifli.
Yayına da sesimiz çok güzel gidiyor. Yani, eee, seyredince gerçekten kendi sesinizi de beğeneceksiniz. <chuckles>
İ i i i i İzleriz ya. Yayından sonra bitsin maçlar, vallahi izleriz. Keyifli olur.
Aynen.
Abi bana unutturmayın da bu videolar bir hafta kalacak. Bir hafta kalmadan ben onları indireyim. YouTube'a falan bir yerlere atayım ya.
A, evet yazık olur.
Ha, olur evet.
Vallahi evet.
Aynen.
Yani onu mutlaka yap.
Hatta şeyden indirebiliyoruz herhâlde. Biz de indirebiliyoruz değil mi Twitch'ten?
Siz de indirebilirsiniz tabii. Bir tek ilk, e, ilk maçta şey sıkıntı oldu.
Ben de indireyim, yedek dursun.
Bu delay ekledik ya, biraz fazla ekledik onu, altmış saniye falan ekledik. <clears throat> Bir ara yayınla ilgili bir sıkıntı vardı. Bir kapadık açtık. Böyle bir altmış saniyelik kısım yok şeyde.
Hımm.
Ya çok izleyen olmaz herhâlde. Quake çok böyle şey hareketli oyun olduğu için izlesen de anlayamaz.
Yok ya, biz kend kendimiz için kaydediyoruz bunu ya.
Ha, yani çok delay yok yok delay oluyor ya hani onu çok fazla yapmasak da olur diye düşünüyorum.
Yani Tabii tabii. Ha, olur. Mesela kaç, eee, saniye şu anda? Kaç saniye gecik Ya onu mesela on beş filan da yapabiliriz.
kırk falan şu an delay.
Ha, aynen aynen on beş olabilir yani.
Ya onu şey için dedim yani, işte baktılar gördüler şey yapmasınlar.
O Yok, o kimse bakmaz ki oyunda o sırada.
Aynen aynen. O, o stresle zaten bakarsan ölürsün.
Yani
Ona bakarken kafana roket yersin.
bence o delay'i bir on beş saniye ya da on saniye yapılsa daha güzel olur.
<chuckles> Sağda.
Hiç de koymayabiliriz.
Evet, bir dahaki sefere
Zaten standart on on iki gelecek.
Bence hiç hiç aslında hiç koymasan daha güzel. Hiç koy çünkü kimse bakmaz orada.
bir dahaki sefere öyle yaparız.
Yani böyle böyle gelişir yayında.
Aynen öyle. Baş başlıyor maçlar şu anda.
Hadi bakalım başlıyor.
Hadi bakalım.
Bir de ben e, şeyi değiştirmiyorum.
Yorumları bekliyoruz.
Kamerayı değiştirmiyorum. Chase Leader yapıyorum. E, Frag en çok kimdeyse otomatik ona geçiyor. E, çok böyle mide bulandırıyor kamera değiştirince.
Ha, olur.
Evet, o da yorar. Ha, bak Real sarı odada başladı.
Evet, topladı.
Mega, Armor, <laughs> Chain
Evet.
Bak bur bu
topladı.
Hepsini topladı. Bu işte önemli esas.
Ama tersi.
Bak, Real şimdi meydandan yavaş yavaş avlamaya başlıyor.
Evet. Güzel tuttu.
Ama burada ne hata yaptı? Eee, Real chain'i aldıktan sonra odadan çıkmayacaktı. Leoner asansörün oradan geldi. Eee, gitti odadan çıktı Real. Orada odayı vermeyeceksin işte. Bak sokmuyor da şimdi seni odaya doğru.
Evet, ilk rail geliyor galiba.
Giremez mi diyorsun artık?
Yo, gire girecek elbette ama, e oyunun en başında hazır chain'de Aynen bak chain chain'in var.
Çok zor girer. Şu an chain'le giremez odaya. Roket alması lazım. Rare alırsa sıkıntı, kaptırırsa çok sıkıntı.
Chain'i almışsın, Mega'yı almışsın, Armor'ı almışsın, odayı çıkıp gidiyorsun.
Bence şey düşünmüş olabilir. Diğeri odaya da camp yapıp o da kovalayıp odaya sokma gibi bir şey olabilir.
Ve Frag'ı verdi burada.
Ya, işte bak gitti o.
Evet, bir bir oldu.
Şimdi bak Leoner şimdi Mega'yı bekliyor güzel güzel.
Yani süper bir spawn avantajı vardı.
O Ah.
O çöpe gitti şu an.
Bu arada e, Real'de lag oluyor galiba. Kesik kesik P L.
Evet. O telefonla falan bağlanıyor galiba.
Ba bak çok güzel.
Evet, evet.
Şu şu anda şu anda Leoner'ı çıkardı Real.
Oo.
Üstüne de pardon X-Man'miş. X-Man aldı Frey'i. Sarı odayı tekrar aldılar şu anda.
Şu an ben merak ediyorum. Sarı odayı kim tut?
Çok iyi. İkinci atak. Şu anda bak ee, Real'la X-Men iyi gidiyor. Ama işte bunu sürdürebilmeleri önemli. Bunu sürdüremezlerse iş kopuyor gidiyor.
Aynen.
O Mega'yı Mega'yı da aldılar.
Ben şu an
Ya orada Leo kendi adamını vurdu da ondan oldu esasında birazcık tam şeyin orada sarı armorun üzerinde kutudaki.
Oh. Evet.
Evet.
Bak işte burada ölmeyecek. Ee, burada Leoner'ı öldürmesi.
Ölürse sıkıntı.
Ha, öldü, öldürdü. İşte böyle fragler vermedikleri sürece bu oyunu alırlar. Ama elinde chain varken, armor'ın yüzken gidip e, yüz sadece yüz enerjisi olan bir adamı ölüyorsan zaten oyunu veriyorsun.
Görmedi bu arada şeyi. Heh. Oha.
Bas,
Biraz şey ölecek.
sekiz bir oldu, dokuz bir oldu.
baskıyı kurdular. Çok iyi ama şimdi ne yapması lazım? Bak Leoner'ın yaptığı taktik hep bu. H'te hep rail'e gider. Rail'i alır. Öncelik onun için rail'dir. Onu oradan çıkarmaman lazım. İşin sırrı bu.
Şimdi bu arada bu yazdığın e, otuz bir pingle zıplama olayı ile ilgili küçük bir şey. E, Real devamlı olarak F P S rate değiştirebilen bir oyuncu oluyor ara ara.
Evet.
Yani hepimiz yüz yirmi max F P S kullanırken o bazen seksenlere düşüyor. Bu da merdivenlerde jumpları kolaylaştıran bir şey.
Double jump'ları evet. Özellikle.
O yüzden yani mesela o bahsettiğim e, jump turnuvaları vesaire konusunda Real gayet yer elde edebilecek birisi olabilirdi.
Bir şey soracağım. Siz kaç F P S ile oynuyorsunuz Max F P S nedir?
Ben yüz yirmi rate'i de on bin yapıyorum.
Ben de yüz yirmi.
Ben vallahi yetmişle oynuyorum. Gayet de keyifli oynuyorum yetmişle.
yüz kırk dörtte şu an. Bine falan çekince şey oluyor ya. Yırtılma mırtılma bir şeyler oluyor. Gözüme insan bir acayip geliyor.
Rate'de mi?
Bu arada çok Bu arada Real yalnız kaldı. Hep tek basıyor.
Evet, on üçe üç oldu şu anda. Fark açıldı. Ee, Leoner bir frag alabildi. Eksiye düşmüştü.
Sword aktı yalnız şu an sarı odada roketle.
Evet. Sword, Sword orayı
Ya onlar dengeli gidiyorlar. Şimdi iki oyuncu da bak yedi, sekiz altı yani fraglar. Hani Sword'a baktığın zaman beş, Leo'da e, frag yok yani. Sıkıntı o tarafta olmuş oldu onlarda.
Aynen.
Leoner oyun, oyuna ağırlığını koyamadı.
Bir de Real çok agresif basıyor. Yani hani eline ne silah geçse basıyor şu an. Biraz daha geri planda oynasa daha az bırakıyor.
Onu biz oyuncu oyundan önce de konuştuk Eylül'le. Dedim ki eğer sen e, böyle adamların üstüne koşmazsan gerideyken e, garip garip fragler vermezsen oyunu alırsınız ama Rail'in öyle bir huyu var.
Hı hı.
Belli bir şeyden sonra salıyor oyunu, bırakıyor böyle koşuyor adamın üstüne.
Evet, agresif oluyor yani. Gerek yok.
Agresif oluyor. Ö- ya, agresif olmak demek zaten o şekilde ölmek demek.
Aynen.
<chuckles> Bu kadar basit. Aslında ölümüne gidiyor. Var ya öyle.
Abi ro- ro- elinde roketi olan adamın üzerine koşulmaması lazım. Yani garanti ölüyorsun.
Abi şimdi bir de hani Quake şey ya, hani biz, e, böyle, e, yiğit oyunu yani, öyle saklanmazsın, gidersin kafa kafaya
<laughs>
Yo gidersin de işte
çarpışırsın ya.
Çarpışırsın, ölürsün gelirsin yani.
a-
Ölürsün gelirsin tabii canım.
elinde roketi olan adama gitmek çok riskli.
Kafana yediğin roketlerden dolayı böyle söylüyorsun değil mi benim tarafımda?
Kafama yedirdiğim roketlerden.
<chuckles>
Bak mesela bunun örneğini Dark Lord'un maçında vardı. O da benim üzerine chain'le geldiğinde iki rokette öldü.
Vay! Dark Lord da ne, ne efsane oynardık onunla.
Turnuvada.
O da çok kaça, kaçmayı çok severdi. Çok uyuz oynardı ama iyi oynardı.
Abi adam şey olarak çok iyiydi. Yani chain gördüğüm en iyi chain.
Evet, chain'i çok iyiydi.
Ama Allah'tan chain'e roket iyi attığın zaman chain'de çok fazla bir şey kalmıyor. Ama bir kaçırırsan geçmiş olsun.
Oğlum biz orada biz o
Bu arada fark kapanıyor. on beş on bir oldu.
İyi gidiyor. Biz de sohbet etmeye gelmişiz ha. Hiç maçı falan <chuckles>
Aynen ha. <laughs>
Yok yok abicim, şimdi zaten şimdi şöyle hani hem maç hem şey, e, sohbet yapacağız ki sıkılmasın millet. Yoksa hani o onu vurdu, bu bunu vurdu diye maçı anlattıktan sonra bir anlamı yok yani.
<unintelligible> Şeyi hatırlıyorum. Dark Lord'da biz işte o zaman on sekiz yaşındayız. E, sene iki bin falan mı? Eee, doksan dokuz mu? Ben kasayı aldım bir yaz tatilinde onun evine gittim. Zebani'de Canım, biz onunla bizim klandaydı ya o.
Sen de mi gittin onun evine? Ben de gittim.
Sen de bizim klan, klandaydın.
Evet evet aynen aynen.
Sattın sonra satıcı bir adam olduğu için normal tabii.
<laughs>
Sonra biz Dark Lord'la gece gündüz Chain Rail LAN kuruyorduk o zaman. İnternetten oynamıyorduk zaten, e, ping kötü diye. Sonra Zebani geliyordu.
Ee, siz oyunu, oyunu nasıl geliştirdiğiniz ortaya çıktı abi.
<chuckles>
on beş on beş oldu bu arada.
Peki sen Dark Lord bana küstüğü şeyi hatırlıyor musun? Belki bilmezsin onu. Turnuva öncesi biz Serkan'la North'la gittik.
Ne oldu?
Onun evinde çalıştık Dark Lord'da. Beni her bir on birde yendi bu. Hiç istisnasız. Turnuvada da ben bunu yendim. Küstü sonra bana.
<chuckles> Onun öyle duygusallıkları vardı ya.
<laughs>
Severdi duygusallıklarını.
Var var. Var.
<chuckles>
Bu arada on yedi on beş,
Ya emek veriyor ya.
Tamam, dönüyoruz oyuna, okay.
on yedi
Aynen.
Ooo, on yedi on beş.
öne geçtiler.
on sekiz on beş.
Bak
A! Bir dakika.
morali bozuldu herhalde şu anda. Dağıldı gibi bir şey.
Ya morali bozuldu değil.
Yo, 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 yo.
Daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Leoner biraz oyuna ağırlığını koymaya başlayınca onun fragı yoktu yani, hiç zaten sıfırdı.
Ama bakma Swo burada işi kurtaran taraf şu anda. Swo çok iyi gidiyor.
Suat disiplinli oynuyorsa.
Ya tabii o, o düzgün gitti tabii canım.
Ama baktığın zaman yine, eee, ş bizim Real'le X-Men <unintelligible>
Mesela bakın ben şuna baktım. Çok rahat roket alıyorlar. Rail alt rokette. Ben mesela o kadar rahat alamıyorum. Rail'de yukarıda bekliyordu adam. Her çıktığımda yiyordum bir rail en azından. O rail'i yedim mi zaten sarı odaya basamıyordum. Gücüm az olduğu için.
Basamıyordun.
O da çok önemli.
Geride
Şu anda bak hiç meydan katında rail atan biri yok. Ya tutmuyor şu anda. Bak şu an hepsi odada safe'te bekliyor.
Yani şöyle bir Bak şu
Yani çıkayım bir meydandan rail atayım.
şöyle bir kader anı var. Şu an X-Men'de Rail var. Odaya baskı yapabilir. Hatta şu anda üst rokette bir combat yapıyorlar. İki rail'la, eee, çıkardı odadan birini. Eh. Bu combat'ı verirse oyun gitti. Ama vermezse belki bir şansları var diyeceğim.
Ya fark açıldı yirmiye on dört artık. Yani bir dakika kaldı. Altı frag biraz zor gibi gözüküyor.
Vermezler. Evet, skora bakmamıştım. O! Bir de rail'ı da var.
Panfrag Real da aldı rail'i bu arada. Ama tabii Leoner onun alt üstüne atladı şu anda bakalım.
Evet.
Çok zor.
Bir de bir şey
Evet. Ya şimdi
Bir tane vurdu.
dikkatimi çekiyor.
şöyle çok ilginç ya.
Ee, silah paslaşması hiç görmedim şu an.
Çok zor. Evet.
A, evet, evet o da var.
Aynen aynen ben de görmedim.
Hiç yok yani. Adam yanından blaster'la pırt pırt geçiyor.
Herkes şey oynadı yani one on one ııı, türünde oynadı herkes. Kimse kimseye bir şey vermedi. Hani Nemesis dinliyorsa
Şu an en çok yaşayan Ona da bakmak lazım.
Eh. Son dakikada yine son üç dakikada kaybettiler yine.
yani kim olmuş? Evet, aynen öyle oldu ya.
Ama <unintelligible> istikrar lazım biraz.
Neyse artık.
Birlikte iyi başlıyorlar, iyi gidiyorlar ama onu koruyamıyorlar.
Evet, onu onun devamını getirmek lazım.
Yoksa Bak iki oyunda da, eee, iyi başladılar, farkı açtılar. Onu bir korusalardı çok farklı skor olabilirdi.
Evet.
O da biraz disiplin gerekiyor herhalde ya da takım oyunu değil mi?
Disiplin gerekiyor, çalışmaları lazım.
Evet, otuz iki saniye kaldı. yirmi altıya on beş fark açıldı artık bu saatten sonra bu maçın dönme durumu.
Ama bence yine de iyi oynadılar ya. Başarılı Eee, ben daha farklı skor bekliyordum.
Yok yok gayet iyi oynadılar canım. Süper oynadılar yani.
Daha fazla skor.
Yani ben çok farklı olmasını beklemiyordum ama hani, e, belki burada da kafa kafaya gider diye düşünüyordum ben. Sonradan biraz saldılar artık.
Evet.
<chuckles>
E, bak Real yazdı, fena sıçtım yazdı.
Evet, kabul etti o da.
<chuckles>
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bu ilk maçların tabii, e, şeyi yok.
Aynen.
Ee, çok da günahı,
Deneme biraz alışma.
İlkinin günahı olmaz.
günahı yok. Günahı yok.
Günahı yok.
Aynen.
Neden? Çünkü hani ilk maçlar. O yüzden, e, her iki takımı da tebrik etmek lazım. Ee,
Güzeldi, yine keyifli oyunlar izledik. Ucu ucuna rekabetli geçti. Bir ara onlar bir frag.
vallahi güzel oldu.
<unintelligible>
En güzeli de bu yayın muhabbeti oldu. Yani şimdi dinleyince mesela, e, herkes keyif alacaktır diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle daha canlı, hareketli oldu. Zaten bizim ya bu noktada anlatabileceğimiz bu oyun üzerine çok şey yok.
Evet.
Eee, oyun zaten çok hızlı. Eee, bunu böyle bir maç anlatır gibi anlatamazsın yani futbol maçı anlatır gibi Real'de falan.
Ya onu anlat, anlatsan da çok şey olmuyor ki yani.
Amm Yani yorar bir de izleyeni. E, bir de zaten bu oyunu zaten bilenler izliyor.
Yorar.
Biz de bir, eee, otuz kişilik bir ekibiz şu anda yani toplasan oynayan.
<chuckles> Aynen öyle.
O orada biraz da geyik, biraz sohbet, biraz muhabbet bence çok lezzetli oldu bu.